Türkiye'yi ziyaret eden Nijerya Cumhurbaşkanı Bola Tinubu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bir araya geldi. İki lider görüşmenin ardından ortak basın toplantısı düzenledi.
Thank you very much, my dear brother, President Erdogan of Turkey,
Nijerya Cumhurbaşkanı Tinubu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde görüştü. Nijerya Cumhurbaşkanı görüşmenin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında konuştu.
Nijerya adına,
the Federal Republic. Thank you
Nijerya Federal Cumhuriyeti adına evvela şükranlarımı sunuyorum.
and the people of Turkey, the government,
Nijerya adına Türk halkına ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkürlerini sunduğunu söyleyen Tinubu, işbirliği yapmaya hazır olduğunuz için de ayrıca teşekkür ederim ifadesini kullandı.
the delegation since we got here.
Bana ve heyetime göstermiş olduğunuz, buraya geldiğimiz an itibariyle göstermiş olduğunuz sıcak misafirperverlik dolayısıyla.
And thank you for a listening ear,
Tinubu, her iki ülke için önemli hususları ele aldıklarına işaret etti. Demokrasi ve özgürlüğe olan taahhüdün ortaya konulduğunu belirten Tinubu, Somali ile ilgili yapılan yorumları not aldıklarını söyledi.
shared prosperity across the world.
Refahı, ortak refahı, demokrasiyi, özgürlüğü tesis edebilmek için.
What is very important to the two countries
İki ülke halklarına faydalı olacak bilhassa ekonomik faaliyetleri ele aldıklarını vurgulayan Tinubu, özellikle de Afrika kıtasının istikrarına, barışına yapılabilecek katkılardan bahsettik. Kıtanın kalbinde yer alan bir ülkeyiz biz Nijerya olarak. Etrafında zorluklar, sınamalar, istikrarsızlıklar olan bir ülkeyiz diye konuştu.
that I will be there with you for democracy, freedom, and prosperity. Thank you.